Herkese selam. Burak kimin evi de derseniz. Burak Nivoş'un evi Yani Nivay. Nivoş derim ben Ama Benim Nivoş. Adını seferim. İnivur. İnivur. Eee. Mektep silindi. Ve sonra kim bakıpsa indi. Yani kim bakıpsa da. Kim bakıpsa. Şey. Ya, kim bakıpsa sonunda görebilir ki. Mən Nilay'ın evinde kalmıştım. Ve hala da oradayım. Oradayım. Bu arada biz Halloween olsun. Geldi tezden Nilay'ın evine. Halloween'da. Geç, geçmişti ya. Yani. gitmişti. Bu arada Nilay'ın evine sorsanız. Burada da. ne hoş kamera ne tutmak istiyorsam. Kamera açmıyor mı? Ha, de kamera. Herkese selam. Şimdi ne? Nah, bilirsiniz ne de? Um, Gıcık bir günle başlayacak Çekimimiz var. Yani hiç görmediğiniz, hiç eşitmediğiniz bizden bir şey. Reklamlara çıkırız. Böyle, bir dönen şey. Mesajlar şey istiyorsanız ne? Oğlunun katlasınız. Onu da bilmiyorum. Ben de dedim helvete kalabilir. Maybe reklamı eleceği. Bakalım. Bakalım nasıl olacağız. Nasıl olacağız Zeynep? Nasıl olacak? Nasıl gidecek? Gel biz indiden şöyle çıkalım. Bu arada yemeğimi falan yememişim. Oradaki kafeden yiyeceğim. Fıcan yiyeceğim. Fıcan. Bye bye. Ne bye bye derim hiç bilmiyorum. Şimdi yani ben geldim. Yemeğimizi yiyelim. Sonra çıkacağız. Mısır ve ayran zekası verdim. Şimdi um, emmi yiyip yemeğine oldu. Onu çekem, çekmeyi unuttum. Zekar bunlar nasıl çeken, ne çıkmıyor ha? Onu çekmeyi unuttum. Gelin gidelim. Burada bu patalardan çekmeyi yapacağım. Ve pata verecekler. Gidelim bakalım çekim yeri haradır. Şimdi ben çekim alanına geldim. Bize göz değiller. Bu arada hatırlıyorsunuz. Youtube'a ilk başladığım iler aylar ne dedim? Ha. Ben mahne yazmak istedim. Ama öyle bir karakterimi değiştirdikten sonra havasım ve ki hala da bu yerde klip çektireyim. Ben müziği ıı, yerinde da alım. Ya yani, oradan da yerinde yeni nesil vlog'umu göstereyim. Yani mahmı çektiğim vlog'umun bir şey olsun. Eğer seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ne? Evet. Sen sensiydiniz e, ee, reklam çekimlerinde berbiziydik. Patalarınız içerdedi. Ee, saç ve şeyler değişecek. Ma Makyaj elezi ve saçlar değişecek. Yaşım. Onda biz şöyle gidelim. Gidelim. Şimdi biz yukarı geldi. Su aldık. Biz suyunu içeriz. Şimdi bu bizim <laughs> makyaj eleyen ve saçımızı düzenlemiş. Bu arada bizim kullanımızdan bir de böyle de um, şimdi saç ve makyaj uh, hazırlanır. Birinci Emre'ninkini yiyeceğiz. Biz de buranı birazcık keşfeleyeceğiz. İndi birinci Emine saç ve makyajı hazır olsun. Bu arada paltalar bunlar olmayacak. Burada sıfat edelim. Paltalar bunlar olmayacak. Bunları değiştirecek. Paltalar seçtiğinizde size bakar. Bu manki de yasam. Oha. Oha. Burada çok güzel bir şey gördüm. Ne parlı. Eminim ki çok güzel bir şey gördüm. Veya parlı. Bu arada buna... Ha, bu paltalar hardan taptınızsa kısa bir de bir sponsorluk edeyim. Bu arada Toka hiçbir reklam hem yoktu. Prosta video için. Um, bu paltaları təzə olan, hatta birazcık kısa daha göstereyim. Olan bu paltar yerinden elərdim. Artık um, Toka kadar gelişim ki, pulsuz şeyleri artık çoxlu olub. Artık, e, mesela geçsiniz bir, yani şey de olsa belə, partay mağazalarından, oradaki üstlerden burada tapa Mesela taze gelen çok şey var. Bu eğer buzlu değilse, mesela ben studiyonda pulsuz almışım. Eğer bunlar da pulsuz değilse um, Toka boka slipikleri veya toka boka yenileri bunlardan elde edebilirsiniz. Böyle bize böyle küçük bir sponsorluk elde değil. Gide çekim yerimize göre. Um, sponsorluk um, şeyden de ne deyirlər. Ömrümdən aşağı bilmədim. Şey markası. Mabel. Yarım yasınız. Ay Şey, çekimler deyken. Böyle. Aynı ne şey giymişsiniz. Çok sağ olun. Onu birazdan saç makyajdan sonra gözleri işte. Baş üstte. Şimdi daha yollar nedir gider, Ne dedi? Şimdi daha gelmem. <laughs> Şimdi. Makyaj bitip diyesin. Saça gezecekler. Evet. Um, biz de biraz yukarıda keşfeliğe geldik. Burada cesan filmler de olacak. Burada yayınlanan sosyon bakmışsınız de. Uyuyuz da bu alanda yani bu alanda değilim. Bu çekimler arasında yok. Size de artık kinolar gelecek. Ancak 106-107 bölüm eləbilmeyeceğim. Yani en çok 10 bölüm. Yani 10 bölümden yeter. Belki de YouTube videomuz. Şimdi. <laughs> Buranı gözlerce burada da çekimler olur diye san. Şimdi diye san emin çekimler e, çekim mi? şeyler kurtarıptım makyaj ve saçı ki ona bak. Şimdi bak. Çekilsen ya bak. Şimdi ben. Önümden... makiyaj eləəndə mən çəkəcək bir olmadığı üçün kameraya olsa kamera yandıdı. Mən belə baxacağsınız. 5 santim. Yəni bunu tutdum. İndi əm əmin əm, paltarını geyinməyə birinci köməyəliyəm. Sonra mən çəkəcəyəm mənim şey. İndi mən Mini-ni gətirdim. Mən özümcə əziz makiyajə başlayaq. <laughs> Nədir? Şimdi saç sürpriz olsun diye saçta durduracağım. Um, sonrasını <laughs> görürsünüz. Şimdi ben saçımı düzleştirdim. Ben de içeride pazarımı giyineyim. Çekimle artık başlayalım. Şimdi çeşit videomu durdurdum. Merhaba um, Hande ile bir başkasına iki yol aslında Emine'den Emine'ye Şimdi çekim alanına gidelim. Oha sizsiniz. Ben de bizi. Başka birine okuyorsunuz. Şimdi çekmeye başlayalım. İndi videonun durdurmak zorunda kaldım çünkü yukarıda da çekimlerimiz var imiş. Tamam. Tamam. İndi buna başlayalım. İndi belə oldu. Mən sizə də kəsəyi göstərdim çünki kəsməli oldum çünki kəsməyəndə çox pis olurdu. İndi <laughs> bardağı mən piya qayırdım. Ağın tokluq qaytarır şeyə gəlir. Bu nədir? Heç durmur ki də. Belə yanda da o bir tərəf olur. Durdu. Bir dəqiqə necə olur? Amma baxma. Baxın da ekran görüntüsü alın. Ben çünkü görebilmem tam. Ekran görüntüsü alıp Postu gelirlerde paylaşayım. Ben de bakmak istedim. Altına da geçen sözler yazın. Şimdi tazen ikinci mertebede çekmemiz varmış. Bakın. Şimdi biz çekimlerimiz kurtardı. Böyle oldu. Bu arada <laughs> kino veya reklamlar herhalde devam edecek. Bunu uzun söyledi zaten. Ama mahnı ve kino için hemen de söyledim. O da yaxşı. Hacan vaxtın olsa gelersen dedim. Ben de okey verdim. Şimdi yine bu da videonun sonlandırıram. videonu izleyin. Ay daha daha bilmedim. Um, ben demeler ki daha üzere mamalıza çempionam. Kanalımıza like atıp abone olduysanız görüşürüz. Yine bir kurma kurdum çok pis oldu ama. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Ciao. <laughs>